Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Kafa Topu 2 oynuyoruz. Tamam, başlayalım. Devam. Kafa Topu 2 arkadaşlar, bazı şeyleri yapmaya çalışacağım. Hayır. Bakalım kim yenilecek arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın. Bekliyoruz. Hadi be. Ha tamam. Daha ne kadar yapacağım be. Devam ediyoruz. Arkadaşlar şöyle boş boş bekliyoruz. Niye en başta verdik arkadaşlar ya. Neyse, biraz da devam edeceğiz. Bakalım kimle karşılaşacağız. Hadi be. Arkadaşlar, bu adam bence çok kolay. Salah'la oynuyor. O adam arkadaşlar Galatasaraylı. Ben de Galatasaraylıyım. Arkadaşlar, adam oyunu bozuyor yine. Bakın arkadaşlar, oyun bozuluyor. Topa vuramıyorum. La nasıl? Hile var arkadaşlar ya. Arkadaşlar bakın, ben topa hileyemiyorum. Ya ben topa değemiyorum ki. Allah'ım. Arkadaşlar, rakip oyunu bozdu. Düzeltmeye çalışıyoruz. Bak arkadaşlar. Gol. Gol arkadaşlar. Oyunu bozdu ama ben yine de yeniyorum kendime. Arkadaşlar 3-3 oyun bozuldu diye o kadar gol yedim daha doğrusu yani. Daha arkadaşlar 4-3. Bir şey olmaz arkadaşlar. Devam ediyor maç. Hayır, yetişemedim ya. Arkadaşlar 5-3 oldu maç.
Arkadaşlar biraz da değer mi? Bence değer. Gül yere hesap döner. Gol arkadaşlar. Kaybetmek istemiyorum. Arkadaşlar. Ya arkadaşlar ya. 3 gol lazım bana. Hemen 3 gol. Hadi gol. Gol. 5 5 7. O 3 golle ben boşuna yedim aslında arkadaşlar. Hadi ne olur gol. Ne olur. Arkadaşlar son gol lazım bana. Hadi gir hadi. Arkadaşlar 7-7 beraberlik maçı olacak gibi düşündüm. Arkadaşlar 8-7. Arkadaşlar her saniye öyle bozuyor adam ya. Arkadaşlar 9-7 oldu maç. 9-7'den devam ediyoruz. Arkadaşlar. Hadi be. Arkadaşlar olay 7 oldu. Yani arkadaşlar olay 7 oldu. Hakem son düdüğü çaldı. Arkadaşlar bu arada kafa topu içinde bana istek atmak isteyenler istek atabilir. Adımı yazıyor. Pro Ege 65 55 05. Gelip alabilirsiniz. Video görüyorum. Reklam arası dedi. Reklama giriyoruz arkadaşlar. 3, 2, 1 ve 0 arkadaşlar reklam bitti. Arkadaşlar bir tur daha oynayacağım. Ama bu sefer başka karakterle oynayacağım. Çarpı. Arkadaşlar bir sürü karakterim olduğu için ben bu olabileceğim ya. Arkadaşlar maça başlayacağız. Şimdi arkadaşlar ben 10. seviyeyim, adam 7. seviye. Ama yine başlıyoruz. Belki oyun farkı olabilir. Bilmiyorum. Belki adamlar iyi oynuyordur da beni yenebilir. Büyük konuşmamak lazım. Nasıl ya? Arkadaşlar yenilmek istemiyorum.
Ne ya? Bu ne? Arkadaşlar, ben oynayamıyorum ki. Bakın. Bak, yine ağlama gitti. Arkadaşlar, bu ne? Devam. Arkadaşlar, elmasım da kalmadı ya. Arkadaşlar, bekleyin bir dakika, ben düzelteceğim şimdi. Arkadaşlar, bakın vuruyorum. Gol. 7-1. Ben düzelteceğim arkadaşlar. Yani belki düzeltebilirim. Çok kolay gol yiyoruz arkadaşlar ya. Belki düzeltirim arkadaşlar böyle ya. Diğer maçta bu kadar farkı yoktu. Onu düzeltebildim. Arada 6 fark var. Arkadaşlar, ben zıplıyorum ama gol oluyor. 7-8 fark oldu arkadaşlar ya. 8 gol atmış, golü yemeyeceğim. Bakın arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videoya devam edelim. Bir şey olmaz. Öyle ama kazanmak kaybetmek değil. Zaten eğlencesine oynuyoruz. Arada 7 fark var arkadaşlar. Biz eğlencesine oynuyoruz. Arkadaşlar, ama adam bayağı iyi oynuyormuş. Bana istek atmak isteyenler kafa topu 2'de atabilir. Adım kafa topu 2'de Pro Ege 65 65 55 05. Arkadaşlar, arada 7 fark var ya. Arada sana çok gol. Arkadaşlar, düzeltemeyeceğim büyük ihtimal. Kaybettik arkadaşlar. Ve arkadaşlar, devam edelim. Reklam arası diyor yine. Reklam arası devam. Devam ediyoruz. Arkadaşlar, ben bu karakterle oynamayacağım. Gerçekten bu karakter ya güçlü ya da oyun bug'a girdiği için böyle. Gerçi 6. seviye yani iyi olması lazım. Arkadaşlar, devam edelim. Devam. Videoya devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi bana bir rakip gelsin. Hadi be. Oy, 7. seviye arkadaşlar ama bu adam iyi oynuyor gibi. İnşallah bu adam arkadaşlar oyun bana sokmaz. Bakın arkadaşlar, hemen geldi saldırdı ama gol yedi.
Arkadaşlar bu adam bana sokmadı ama kendi kalesine gol atıyor. Tamam arkadaşlar, bir şey olmaz. Bu adam da oyunu bana sokmasın şimdi arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar gol 3-1. Arkadaşlar 4-1. Arkadaşlar 4-2. Tamam, bir şey olmaz. 4-2. Hemen avansın. Arkadaşlar 5-2. Ve maça devam ediyoruz. 5-3 arkadaşlar. 6-3 arkadaşlar. Ve devam ediyor maç. 7-3 arkadaşlar. 8-3 arkadaşlar. Neyse maça devam ediyoruz. 9-3 arkadaşlar. Ben bu adamı iyi oynuyordur diye düşünmüştüm. Ama arkadaşlar diğer adam daha iyi oynadı yani. Diğer adama <coughs> arkadaşlar ikinci oynadığımda 2'de ben yenilmiştim. 1'de kazandım. 2'de yenildim. 3'te de kazanacağım gibi geliyor. Arkadaşlar ya yemeye başladık gol. Bekliyor arkadaşlar adam. Arkadaşlar adam bekleyemiyormuş. Atıyormuş. Gol atıyormuş. Bakın arkadaşlar bu adamın taktiğini öğrendiğim için gol yemiyorum. Hayır hayır hayır. Hocam vurdu, faul. Faul hocam. Al. Gol. Arkadaşlar alt. Ben 12 arkadaşlar, adam 6. Adamı 2. Yani adamın 2 katıydım arkadaşlar. Adam bana 6 gol atabildi. Ben arkadaşlar adama 12 gol atabildim. Yine arkadaşlar reklam arası.
Olmuyor. Yok. Yok yerden eşya. Buraya buraya koş. Şunu bunu geliştir.
Hadi be.
Oyuncu muyuz ama elimiz belli değil ya. Oyun dediğin.